Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle 11. sınıf temel matematik quiz sorularını çözeceğiz ve böylece sınavımıza hazırlık yapmış olacağız arkadaşlar. Peki ne tarz sorular var bakalım. Pozitif bölen sayısı bulma sorusu var. Onun dışında 15 ile tam bölünebilme ile alakalı bir sorumuz var. 5 ile bölünebilme kuralı var. 9 ve 4 ile tam bölünme sorusu var. 9 ile tam bölünüyor. Bakın iki bilinmeyen iki denklem sistemi ile alakalı bir sorumuz var. Onun dışında birden n'e kadar olan sayıların toplam formülünü içeren bir sorumuz var. Onun dışında basamak değeriyle alakalı şöyle bir sorumuz var. Sayı doğrusu üzerinde bu tarz bir sorumuz var. Başka şu ifadeyi tam sayı yapan değerlerle alakalı bir sorumuz var. Yine son sorumuz güzel bir soru. 9 ile bölümünden kalan, 11 ile bölümünden kalan şeklinde sorularımız var. Şimdi sırayla bakalım sorularımıza. Evet, birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Demiş ki 132 sayısının pozitif bölen sayısı kaçtır? Bu tarz sorularda hemen ne yapıyoruz? Öncelikle 132'yi asal çarpanlarına ayırıyoruz arkadaşlar. 2'ye bölersek 66 yapar. 2'ye böldüm 33 yapar. 3'e böldüm 11 yapar. 11'e böldüm 1 yapar. Demek ki 132 demek. 2'den kaç tane var? 2 tane var. 3'ten 1 tane var. 11'den de bir tane var. Peki kuralımız neydi arkadaşlar? Pozitif bölen sayısı diyorsa kuvvetleri 1 artırıyoruz. Bunu da 1 arttırıyorum. Buradaki 1'i de 1 arttırıyorum. Sakın aşağısını arttırma. Kuvvetleri 1 arttıracaksın bak. Sakın karıştırma. 1 arttırıp çarpıyorsun. Buradan 3 geldi. Buradan 2 geldi. Buradan 2 geldi. Çarptım. Cevabım neymiş arkadaşlar? 12'ymiş. Gayet basit bir soruydu. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. 4 basamaklı 6A3B sayısı 15 ile tam bölündüğüne göre A'nın alacağı değerler toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi hemen şunu yapacağız. 15 ile bölünmesi için nelere tam bölünmesi gerekiyor? Hem 5'e hem de 3'e. Çünkü 5 çarpı 3 15 yapar ve bu sayılar aralarında asaldır arkadaşlar. Hemen önce 5'e mi bakacağım, 3'e mi bakacağım? Önce son basamakla ilgilenen hangisi ise önce ona bakacağım arkadaşlar. 5'in kuralı neydi? Son basamak ya 0 ya da 5 olacaktı. 3'ün kuralı neydi? Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Tabii ki önce 5'e bakacağız, sonrasında 3'e bakacağız. 5 ne istiyor? Son basamak ya 0 olsun veya 5 olsun. Hemen düşünelim. Eğer son basamak 0 olursa ne olur? Eğer son basamak 5 olursa ne olur?
Birinci duruma baktığımızda arkadaşlar bakın 5'in istediği tamam. Artık 3'e bakabiliriz. 3 ne diyor? Rakamları toplam 3'ün katı oluyor. 3 zaten 3'ün katı gitti. 6 zaten 3'ün katı gitti. Öyleyse A 3'ün katları olacak. 3, 6, 9 diyorsun ama bir şeyi unutuyorsun. 0, 0'ı sakın sınavda unutmayın arkadaşlar. 0 bütün sayıların tam katıdır. Çünkü bütün sayıları 0 ile çarparsak sonuç 0 çıkacaktır. Dolayısıyla 0'dan başla. 0, 3'e bölümden bahsettiğim için 3 ekle. Tekrar 3 ekle, tekrar 3 ekle. Demek ki A ne olabilirmiş? 0, 3, 6, 9 olabilirmiş arkadaşlar. Gelelim sağ tarafa. 6A 3 5 sayısının ne olması lazım? 3'ün katı olması lazım. 3 zaten 3'ün katı gitti. 6 zaten 3'ün katı gitti. Bu pratik yol bu arada. Uzun yolumuzda tek tek hepsini toplayarak bulmak. A artı 5 değil mi? Ben 5'e ne eklersem 3'ün katı olur. Tabii ki 1 eklersem 6 olacak ve 3'ün katı olacak. Evet, diğerlerini bulmak için ne yapıyoruz? 3 ekleyerek devam ediyoruz. 3 ekledim 4, 3 ekledim 7. Demek ki 1, 4, 7 buradan geliyor. 0, 3, 6, 9 diğer taraftan geliyor. Demiş ki A'nın alacağı değerler toplamı. Bütün hepsini toplarsak kaç yapıyor arkadaşlar? Evet, 30 olacak cevabımız. Yapanları tebrik ediyoruz. Güzel soruydu. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. 5 ile bölümünden kalan. 5 ile bölümünden kalan. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 5'e tam bölünseydi son basamak ne olurdu? Ya 0 veya 5 olurdu değil mi arkadaşlar? Eğer 5'e tam bölünseydi ya 0 olacaktı ya da 5 olacaktı. Ama diyor ki tam bölünsün istemiyorum ben. Kalan olsun ve kalan da 4 olsun. Hemen kalanları artı 4 artı 4 şeklinde bu şekilde ekliyoruz. Buradan 4, buradan da 9 geldi. Demek ki A ya 4 olacak veya 9 olacak. Peki burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Nereye arkadaşlar? Rakamları farklı demiş bakın. Sakın sınavda hata yapmayın. 4 olabilir mi? A olamaz. Bakın burada 4 var. Rakamlar farklı olacak. 4 gitti mi? O zaman geriye tek bir seçenek kaldı. Demek ki A ne olmak zorunda arkadaşlar? 9 olmak zorunda. Bu kadar. Gelelim dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Diyor ki yine rakamları farklı. Unutmamak için altını çiziyorum. Sayısı 9 ve 4 ile tam bölünüyor. Zaten 36 dese biz bunu parçalayacaktık. Hem 9 hem 4'e tam bölünmesi gerekiyor diyecektik. Bizi yormamış, kendisi söylemiş. Peki önce 9'a mı bakacağım, 4'e mi bakacağım? Hemen kuralları hatırla. 9'un kuralı neydi? Topla 9'un katı olsun. 4'ün kuralı neydi? Son iki basamak 4'ün katı olacaktı. Hangisi sona bakıyor? 4. Öyleyse önce 4'e bakıyoruz, sonra 9'a bakıyoruz. Hemen son iki basamağa bakalım. Ne görüyorum son iki basamakta? 3B görüyorum arkadaşlar.
3 ile başlayan 4'ün katı olan hangi sayı var arkadaşlar? 32 var değil mi? Başka 4 ekle. 6, 4 ekledim 10. Artık rakamı geçtiği için onu kabul edemeyiz tabii ki. Yani B ya 2 olacak ya da 6 olacak. Peki sorunun başında ne diyor? Rakamlar farklı olsun diyor. Öyleyse ben 6'yı alabilir miyim? Alamam arkadaşlar. 6 var zaten bakın burada. Rakamlar farklı olacak dediği için B sadece ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Öyleyse sayımızı yazalım. 6, A, 3, 2. Gelelim A'ya. A'yı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın 4'ün istediği tamamdır. Artık 9'a bakabiliriz. 9 ne diyor? Rakamları toplamı 9'un katı olsun diyor. Pratik yolumuz neydi arkadaşlar? Topladığımda 9 olanları direkt atıyorum. 6, 3 daha 9 yaptı mı? Gitti. Ben 2'ye ne eklersem 9'un katı olur arkadaşlar? Evet tabii ki 7. Demek ki A 7 olacakmış. B de buradan 2 olacakmış. Benden ne istiyor? A çarpı B 7 çarpı 2'den cevabım 14 olacaktı. Tebrikler yapanları tebrik ediyoruz arkadaşlar. Geldik 5. sorumuza. Evet, bu soruyu çok beğendim. Yani diğer sorulara göre daha güzel arkadaşlar. Çünkü burada denklem sistemleri var. Şimdi 2, 6 AB sayısı 9 ile tam bölünüyor demiş. 9'un kuralı neydi? Rakamları toplamı 9'un katı olacaktı. Hepsini topla. 2, 6, A, B. Topladığımda 9'un katı olması gerekiyor. 2, 6 daha 8 yapar. 8 ile ben bir şeyi toplayacağım, 9'un katı olacak. Arkadaşlar 18 9'un katı mıdır? Ya da 8 1 daha 9 yapar değil mi? 1 olsa 9'un katı oluyor. 9 ekledim 10, 9 ekledim 19. Peki ben bunlardan hangisini alacağım? Arkadaşlar 1'i alamam. Neden? A eksi B 4 demiş arkadaşlar. Toplamları 1 olacak ve farkı 4 olacak. Böyle bir şey olamaz. 19'u alamam. Neden? En büyük rakam 9 değil mi? 9 9 daha 18 yapar zaten. 19 olamaz. O yüzden bunu da atıyorum. Dolayısıyla A artı B kaç olmak zorunda arkadaşlar? 10 olmak zorunda. Çok güzel. Bana A eksi B'yi de vermiş değil mi? Hemen onun da altına yazalım. 4'müş. Şimdi ben bu iki sistemi taraf tarafa toplarsam. Bakın artı B eksi B gitti mi? 2A eşittir 14 yaptı mı? Her iki tarafı da 2'ye bölüyorum bakın. 2'ler gider. A buradan 7 olur. Bana A'yı sormamış ama bana B'yi sormuş. Hemen bu iki denklemden bir tanesini seç. Mesela yukarıdaki. A'yı ben artık biliyorum. A yerine 7 yazacağım. Ben 7 ile neyi toplarsam 10 yapar? 3'ü. Demek ki cevabım neymiş arkadaşlar? 3'müş. Güzel soruydu. Gelelim 6. sorumuza. Bu da güzel arkadaşlar. Bakın.
2, 4, 6, 30'a kadar gidiyor. Aslında 30'u biraz daha büyütebilirdim burada. Çünkü formülü bilmeyenler de yapabilirler. Pratik yolumuz şu arkadaşlar. Bakın iki parantezini alırsam ne çıkacak karşıma? 2 demek 2 çarpı 1 değil mi? 4 demek 2 çarpı 2 değil mi? 6 demek 2 çarpı 3 demek. 30 demek 2 çarpı 15 demek. Öyleyse iki parantezini aldım bakın. 2 gitti, burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada 2 gitti, ne kaldı? 2 kaldı. Burada 2 gitti, ne kaldı? 3 kaldı. 3 nokta. En son 2 gitti, ne kaldı burada? 15 kaldı. Peki ben bunu nereden hatırlıyorum arkadaşlar? Ardışık sayılar 1'den n'e kadar toplam formülümüz neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. N çarpı n artı 1 bölü 2 değil mi? Böyleydi. Birden başlayacaktı bakın. Birden n'e kadar olacak ve ardışık birer birer artacak. Eğer böyle bir şey görürsek formülümüz buydu arkadaşlar. Son terim n demek. Yani 15 çarpı 15'e 1 ekle 16 bölü 2. Bu şekilde. Şimdi başımızdaki en baştaki 2'yi de unutmayalım. Çarpı 2 de burada var. Neden böyle yaptım? Bakın sadeleştirme yapacağım. İkiler gitti mi? Gitti. 15 çarpı 16'dan cevabım kaç çıkıyor? 240 çıkıyor. Bu da güzeldi. Gelelim 7. sorumuz arkadaşlar. Çok klasik bir soru tarzı. Evet, basamak soruları. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela bu. Oku bakayım, nasıl okuyorsun? 25 dedin değil mi? 25. 20 nereden geldi? 2'yi neyle çarparsam 20 olur? 10'la çarparsam. 5'i neyle çarparsam 5 olur? 1 ile. Çünkü burası birler basamağı, burası da onlar basamağı. Bak ben değil, sen söyledin. 25 diye okudun. 2'yi 10'la çarptın, 20 dedin. 2'nin değeri 20'dir çünkü basamak değeri var. Herkesin bulunduğu konumdan dolayı bir değeri oluyor değil mi? 5 birler basamağında ama 2 onlar basamağında. Açarken nasıl açıyoruz? Şu şekilde diyoruz ki 2 çarpı 10 artı 5 diyoruz. Buradan 25'e ulaşıyoruz. Peki. Gelelim sorumuza arkadaşlar. A, B, B birler basamağı, A onlar basamağı, A birler basamağı, B onlar basamağı, birler, onlar, birler, onlar vesaire bu şekilde gidiyor. Hemen açalım. Ne olacak burası? 10A artı B olacak. Eksiden sonra neyi unutursan soru gider. Sakın unutma. Bütün matematik konularında geçerli. Parantezi unutma. Evet, devam. 10B artı A yapar. Evet, aşağıya geçelim. 10A artı A yani 11A. 10B artı B'den 11B. Eksi içeriye dağıtıyoruz arkadaşlar. 10A eksi 1A ne yapar? 9 tane A yapar. Artı 1B eksi 10B eksi 9B yapar. Aşağısı da 11 parantezinde A eksi B midir? Yukarısı da 9 parantezinde A eksi B midir arkadaşlar?
Bakın A eksi B'ler gitti. Cevabımız buradan 9 bölü 11 oldu. Çok önemli ve klasik bir soru tarzıydı. Bu tarz soruları gözü kapalı çözmeniz gerekiyor artık. Geldik. 8. sorumuz da güzel bir soru. Sayı doğrusu üzerinde 1 ve 2 arasını 5 eşit bölmeye ayıracak şekilde yerleştirilecek 4 tane rasyonel sayıyı bulunuz. Zor görünüyor değil mi? Çok basit bir mantığı var arkadaşlar. Şöyle diyoruz arkadaşlar. 5 parça demiş değil mi? Ben bir yerine bir şey bölü 5 yazacağım. 5 bölü 5 çok güzel. 2 yerine bir şey bölü 5 yazacağım. Ne olur? Evet, 10 bölü 5 olur. Çünkü 10 bölü 5 2 demek. 5 bölü 5 de 1 demek. Neden böyle yaptım? Hemen yazalım. Bakın 1 yerine 5 bölü 5, 2 yerine de 10 bölü 5 yazarsam. 5'ten sonra ne geliyor? 6 bölü 5, sonra 7 bölü 5, sonra 8 bölü 5, sonra 9 bölü 5. Bakın kaç tane oldu bakın. 1, 2, 3, 4. 4 tane rasyonel sayıyı elde ettim. Yani taktik çok basit. 5 parça diyorsa, 5 eşit bölme diyorsa bunları bir şey bölü 5 şeklinde yazıyorsun. Arayı da sen dolduruyorsun ve bu şekilde sayılarımızı bulmuş olduk arkadaşlar. <clears throat> Geldik 9. sorumuza. Yine ÖSYM'nin sevdiği bir tarz. Tabii ki bu kadar basit olmuyor. Bir tık daha zorunu soruyorlar. İfadesini tam sayı yapan A değerlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Hemen parçalıyoruz bunu. 4A bölü A eksi 7 bölü A şeklinde yazabilirim. Değil mi? 4A bölü A eksi 7 bölü A şeklinde yazıyorum. A'lar gitti mi? Gitti. 4 eksi 7 bölü A. Bunun ne olması gerekiyor? Tam sayı. Tam sayılar nelerdi arkadaşlar? Eksi sonsuzdan başlıyor. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 nereye kadar? Artı sonsuza kadar gidiyor değil mi? Bunlar tam sayıydı. Sonucun böyle olması için 7 bölü A'nın tam sayı olması için A'nın ne olması lazım? A 5 olsa olur mu mesela? Olmaz. 7 5'e bölünmez. 7'yi tam bölen bir şey olması lazım. Mesela ne olabilir arkadaşlar? 1 olur mu? Olur. Peki eksi 1 olur mu? O da olur. Başka? 7 olur mu? Olur. Eksi 7 olur mu? Olur. Başka da 7'nin böleni zaten yok. Asal sayı. <clears throat> A değerlerini bulunuz demiş. Bulduk arkadaşlar. 1 var. Eksi 1 var. 7 var. Eksi 7 var diyoruz. Bu sorumuz da güzeldi. Gelelim daha güzeline. En güzelini sona sakladım arkadaşlar. Şimdi bunu uzun yöntemle yapabilirsiniz. Hepsini tek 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 yazarsın. 14 tane basamağı, sonrasında 9'un kuralını uygularsın, 11 uygularsın vesaire. Ama gidip de sana burada 14 değil 140 basamak derse ne yapacaksın? İşin pratik yolunu öğrenmek zorundasın. Şöyle yapıyorsun. Tekrar eden kısımları bul.
1, 2, 1, 2. Bunlar tekrar ediyor değil mi? Şimdi 9'un kuralı neydi? Topla. 1 ile 2'yi topladım, 3 yaptı. 1 ile 2'yi topladım, 3, 3, 3, 3. Peki bu 3'lerden kaç tane var? Düşün şimdi burada 14 tane sayı var değil mi? 14 basamak, 14 tane sayı demek. Bu sayılar ikişer ikişer birleştiğinde yarısı kadar grup yapmaz mı? Normalde 14 tane sayı var ama bunlar çifter çifter birleştiği için 7 tane grubumuz var. Bir tane grupta da 3 olduğuna göre 7 tane 3 toplarsak, kısa yoldan 7 ile 3 çarparsak ne yapar? 21 yapar değil mi? Peki 21'in 9 ile bölümünden kalan kaçtır? İster normal böyle bölme işleminden yap, İstersen hocam zaten toplayarak yapıyoruz, 2 artı 1'den 3'tür diyebilirsin pratik olarak. Bu şekilde 3'ümüzü bulduk. Gelelim 11 arkadaşlar. 11'in kuralı neydi? Hemen hatırlayalım. Artı eksi artı eksi yapıyorduk değil mi? Hemen yapalım arkadaşlar. Şöyle yapacağız. En sağdan artı ile başlıyoruz. Bakın artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde. Gruplardan bir tanesi kaç yaptı? Artı 2 eksi 1 ne yapar? Artı 1 yapar. Bakın burası yine artı 1, burası yine 1, burası yine 1. Şimdi bunları toplayacağım. Kaç tane 1 var arkadaşlar? Toplam 14 sayı. Bunun yarısı kadar grup var. Yani 7 tane grup var. Her bir grupta da bir tane, yani 1 olduğu için 7 tane 1'i toplarsak 7 çarpı 1'den kısa yoldan ne gelir? 7 gelir arkadaşlar. 7 11'den küçük mü? Evet küçük. Öyleyse 7'nin 11 ile bölümünden kalan nedir? 7'dir arkadaşlar. İşte bu da bu şekilde pratik yoldan yapılabilirdi. Evet, onun dışında bakın sınav için neye çalışmanız gerekiyor? Bölünebilmeye çalışıyorsunuz, pozitif bölen sayısına çalışıyorsunuz, basamak kavramına çok iyi çalışıyorsunuz. Onun dışında şu formüllere çalışıyorsunuz. Bundan başka bizim bir formülümüz daha vardı arkadaşlar. Neydi o? Terim sayısı formülü. Terim sayısı. Neydi terim sayısı formülümüz? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1'di. Değil mi? Bu formül çok önemli. Bunu da çok iyi çalışıyorsunuz. Mesela bir örnek verelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. 3 diyelim, 5 diyelim, 7 diyelim. Kaça kadar gitsin arkadaşlar? 20, 21'e kadar gitsin mesela. Şimdi bunlar kaçar kaçar artmış arkadaşlar? İkişer ikişer artmış değil mi? Artış miktarları sabitse bakın o zaman bu formülü uygulayabiliyoruz. Soruda demiş ki burada kaç tane sayı var? Terim sayısı kaçtır diye sormuş. Hemen şunu yapıyoruz. Formülümüz neydi? Son terim eksi ilk terim.
Normalde kaç tane sayı var dediğinde ne yaparız? Sondan ilki çıkartırız değil mi arkadaşlar? 21'den 3'ü çıkartıyoruz. Bölü diyoruz arkadaşlar. Bu birer birer artmamış ki. İkişer ikişer artmış. Artış miktarı kaç arkadaşlar? 2. Öyleyse 2'ye böldük. Sakın artı 1'i unutma. Soru gider. Buradan ne oldu? 18 bölü 2 artı 1'den 9 artı 1'den demek ki 10 tane sayı varmış. Bu tarz sorulara da çalışıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğenmeyi unutmayın.